Bugünkü Avanos Kayseri yolunda tek başına ayakta kalarak tarihe meydan okuyan Saruhan Kervansarayı Selçuklu medeniyetinin Kapadokya'daki zenginliklerinden biri. Sultan II. İzzettin Keykavus döneminde 1249'da yapılmış. 750 seneyi devirmiş bir eser. Tarihi İpek Yolu güzergahındaki kervansaray, yazlık ve kışlık kısımları, hamamı, 5 odası ve terasıyla dikkat çekiyor. Pazar Kervansarayı olarak da bilinen Saruhan, bugünkü anlamda bir AVM gibi kullanılıp kervanlarla alıcılar arasında alışverişinde merkezi olmuş. Hemen girişte sağda hamam var. Sırayla han ağası odası, mutfak ve kervan sahiplerinin odaları geliyor. Çalışanlar yani marabalar ise hayvanlarla birlikte kalırmış. Bu bölümü sıcak tutmak için hayvanların yaydığı ısıdan faydalanılmış. Hanın üst üste iki kemerden oluşan kemer mimarisi ise adeta bir amortisör gibi yapıyı depreme karşı koruyacak şekilde tasarlanmış. Selçuklu döneminde altın çağını yaşayan kervansaraylar uzaktan bakınca kale gibi görünürmüş. Zaten savunma amacıyla da kullanılmışlar. Ancak kervansarayların içleri çöllerdeki vahalara benzermiş. Her geleni kucaklar ve en güzel şekilde ağırlarlarmış. Selçuklu sultanları da büyük ticaret yolları üzerindeki kervansaraylara çok önem verir, 40-50 kilometrede bir kervansaray olmasına dikkat ederlermiş. Kervan yollarından geçen yerli ve yabancı bütün tüccarların ve beraberlerindekilerin güvenliği için de her türlü özen gösterilirmiş. Hatta tüccarların olası kayıplarına karşı devlet kasasından ayrılan özel bir ödenekle zararlar tazmin edilirmiş. Bugünkü sigorta teminatına benzeyen bu anlayışın temeli anlaşılan o zamanlarda atılmış. Akşam olunca kervansarayların kapıları kapatılır, kimsenin dışarı çıkmasına izin verilmezmiş. Sadece geç kalanların içeri girmesi mümkün olurmuş. Şafak vakti davullarla uyandırılan kervanlar dualar eşliğinde uğurlanırmış. Barışta yolculara kucak açan kervansaraylara, savaşta da civarda yaşayanlar sığınmış. Düşman saldırılarından kendilerini korumak için. Bazen de ordulara sıcak ve güvenli bir barınak olmuş bu mekanlar. Ancak kervan yolları Osmanlı döneminde değişmiş ve eski kervansaraylar önemini yitirmiş. Zaman içinde de ıssızlaşmış. Saruhan da nasibini almış bu yalnızlıktan ve zamana dayanamamış bazı bölümleri. Artık Kültür Bakanlığı onayıyla özel tesis statüsünde işletilen kervansarayda haftanın bazı akşamlarında sema gösterileri düzenleniyor. Avlusundaki duvarlarda da ses ve ışık gösterisi yapılıyor.